Bir döner, tavuk döner dokuz doksan yani euro, on euro.
Burada ne kadar? Benzin fiyatları yirmi beş lira oldu. Burada araba bile alamıyorsun. Millet arabasını satıyor.
Abi orada da yüksek.
Orada da yüksek.
Rusya'da savaş çıktı. Orada da bir euro iken üç euro oldu abi.
üç euro. Burada yirmi beş euro, yirmi beş lira oldu. yedi gündür zam geliyor bak.
Ya burada Türkiye'deki rahatlık hiçbir yerde yok. Burası bizim ülkemiz. O burada kriz var da biz burada açız. Oradaki adam tok villasında yüzmüyor. Aynı şey var.
Evet, sizi tanıyalım.
Ee, adım Ali Efe. Almancıyım. <laughs>
Türkiye'yi nasıl görüyorsun? Bir Z kuşağı olarak Türkiye ile Almanya arasında nasıl bir fark görüyorsun?
Abi hiçbir yerde fark yok. Aslında herkes isyan ediyor ama Almanya'da da durum e, yani kötü. İnsanlar burada e, benzin mesela yirmi üç T L oldu diye isyan ediyor. Orada da bir euro iken üç euro oldu. Orada da e, asgari ücret bin altı yüz euro. Burada dö-, kaç bin T L burada? dört bin iki yüz elli T L burada. Yani
dört bin iki yüz elli de abi şimdi oradaki fiyatlara bakarsak buradaki fiyatlara çok farklı. Orada yani mesela on euroya istediğini alabilirsin ama burada on liraya gidip bir şey alabilir misin? Değişmedi. Benim dayım orada şahsen yani her şey orada ucuz. Çok rahat bir şekilde yaşıyor şu an dayım. iki tane dubleks evi var orada. Buradan üç tane dubleks evi var.
bak insan orada yaşanabilmez. Doğru. Orada bir ay bizi tutsanız orada yaşayan bir insan duramaz. Nasıl dubleks ev var? Bir döner, tavuk döner dokuz doksan yani euro, on euro.
Burada burada ne kadar?
Burada on beş yirmi lira.
on beş lira mı? on beş lira bana bir yer götür.
Abi yirmi.
Herkese ısmarlamazsan burada ya.
Abi orada on euro insanlar için büyük bir para. Orada adam on, bin altı yüz euro para alıyor. Sen burada bin altı yüz T L.
Benzin fiyatları yirmi beş lira oldu. Burada araba bile alamıyorsun. Millet arabasını satıyor.
Abi orada da yüksek. Rusya'da savaş çıktı. Rusya'daki savaştan da kriz var. Benzin dünyada, e, petrol krizi var zaten. Orada da bir euro iken üç euro oldu abi.
üç euro. Burada yirmi beş euro, yirmi beş lira oldu. yedi gündür zam geliyor bak.
Ya burada da yedi T L iken yirmi bir T L oldu diye düşün.
Tamam işte üç katına çıktı.
üç katı. Orada da üç katı arttı. bir, bir euro iken üç euro oldu. Burada da yedi lirayken yirmi bir lira oldu abi.
Sen sa sa
Oradaki adama da göre artıyor. Yaşamayan bilmez ki oradakinin derdini. Orada abi Türkiye'de, Türkiye'deki rahatlık hiçbir yerde yok.
yaşadım gittim yaşadım. Dayım orada yaşadım.
Burası bizim ülkemiz ya. <laughs> Sen burada hala kriz var diye şey yapıyorsun.
Ben burada
Orada da kriz var. Orada da adam aç ya. Yaşadın mı ki orada, biliyor musun?
yaşadım işte yaşadım diyorum, inanmıyorsun ki. Yaşadım
Abi
Ama sen ne zaman yaşadın?
abi orada. iki yıl oldu abi. Abi iki yılda burada değişmedi mi?
Abi iki yılda benim ömrümde değişti lan. Oradaki Almanya'daki şeyle buradaki şey, yani orada da kriz var, burada da kriz var.
Bir haftada abi kaç lira geldi? iki yirmi beş geldi dünya. Her gün iki yirmi beş geliyor. Orada en azından üç katına, toplamda üç katına çıktı.
Benim bütün si-,
Orada ama çocuk başına maaş da veriliyor. Burada Suriyelilere veriyorlar. Bize mi veriyorlar?
bize vermiyorlar da yine de kriz var abi.
Al Almanya buradan kötüymüş.
Orada tabii ki buradan kötü demiyorum. O burada kriz var da biz burada açız. Oradaki adam tok villasında yüzmüyor. Aynı şey var.
Adam haklı bence, susun.
Aynı şey yok. Kim haklı?
Bu.
Nasıl haklı?
Sen ne diyorsun?
Ben Almanya'da yaşadım.
Yani.
Çok kral şekilde yaşadım. Burada yaşanmıyor.
İşte Almanya daha rahat, anladınız mı? Bu ne diyor?
Tamam.
Siz neyi tartışıyorsunuz?
O Almanya rahat, o Almanya rahat değil diyor.
Sen ne diyorsun ya?
bir euro iken benzin orada da üç euro oldu. Burada da yirmi bir T L oldu. Orada da üç kat arttı.
yirmi beş T L kardeşim.
Abi burada da üç kat arttı. Orada da üç kat arttı. Onlar için de üç kat arttı.
Sen bu beyinle bugüne kadar nasıl geldin?
Abi lan ha.
Devam edemeyeceksin sen, şuradan atla Asi'den.
Kaçıncı sınıfsın? Kaçıncı sınıf?
sekiz.
sekiz. Çok büyük abi ya. <laughs> on ikinci sınıfım.
Tebrik ediyorum seni. Çok zekisin.
Abi saçma saçma. Ya bak saçma saçma geri beyinli gibi konuşuyorsunuz.
Çok iyisin.
Sizin beyniniz kısıtlanmış, hala Türkiye zor durumda, dünya zor durumda.
Sen Z kuşağı değilsin, alfa kuşağısın, biliyorsun değil mi?
Lan dünyada kriz var, sadece Türkiye'de yok ki.
Tamam, böyle devam et.
Ama şöyle bir şey.
Dünyada kriz var. Sanki Türkiye'deki adam sadece aç. Oradaki adamın da zor durumda. Sadece Türkiye mi zor durumda ya?
Ben sadece Türkiye zor durumda demedim.
Orada da her şey arttı abi ya.
Orada da her şey attı. Orası buraya göre daha rahat diyorum ben sana bak. Orada artmadı demiyorum.
Lan orada yaşayıp oradan mı büyüdün?
Orada da.
Orada mı doğdun büyüdün?
Orada yaşadım. on altı yıl orada yaşadım. iki sene önce geldim buraya. iki senedir burada aç yaşıyorum. Para...
Tamam, benim bütün sülalem orada. Biz hala oradayız.
Tamam.
Yani sen mi daha iyi bileceksin?
Tamam. Tamam. Şu an neredesin, orada mı?
Gidip geliyoruz.
Aynen. Gidip geliyorsun.
Sen de buradasın şu an, orada değil.
Ben daha yeni geldim işte, onu diyorum. Yeni gelmeme rağmen açım.
Abi ekonomiyi konuşuyoruz. Burada bana gidip gelmenin kavgasını yapıyor.
Bir mesaj vermek istersin. Özellikle doktorlar yurt dışına gidiyor ve mühendisler pişman olup geri gelen.
İşte sebebi ne? İşte sebebi ne abi? Yurt dışına gidiyorlar. Burada iş imkanı da yok abi. Orada en azından iş imkanı var. Üniversite sistemi farklı, sistem farklı. Burada on altı yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır değişmeyen tek şey eğitim sistemidir.
Gitsin bakalım üç gün.
Her şey değişti.
Orada üç gün yaşayamam. Gitsin bakalım üç gün yaşayabiliyor mu orada? Hadi. Git abi üç gün yaşa.
Sen burada işe, hiçbir yerde çalışıyor musun?
Ben mi? Yeni bıraktım işi çünkü on ikinci sınıfım. Okulumu yöneteyim.
Kaçta gidiyorsun? O, işe kaçta gidiyorsun?
İşe sabah sekizde gidiyorum, gece on ikide geliyorum. Orada mesai saatleri daha az ve aldığım maaş farklı. Orada direkt mesai, saat başına mesai yazılıyor, burada yazılmıyor.
Bak sen orada on beş dakika fabrikaya geç gir, kapıya koymuyor mu adam seni? Git.
Gir- Ya yaşadım.
Git on beş dakika git.
D- dayımın fabrikasında çalıştım ya.
Ya tamam on beş dakika geç git, adam seni kapıya koymuyor mu? Az önceki dayı demedim. Yarım saat er, önce e, geç git, seni kapının önüne koyar adam. Böyle bir onların yaşam tarzları bile farklı. Onlar Türkler gibi insaf öyle bir şey yok.
Çünkü or- orada bir sistem var. Burada sistem yok. Herkes kafasına göre yaşıyor. Herkes kafasına göre.
Hangisi daha, hangi, neresi daha özgür?
Burası bak abi yalan yok. Burası daha özgür. Orası mesela orada hayat yok. Orası doğrudur mesela. Herkes yani dışarı çıksan hayat yok. İnsan yok, şey yok. Burada hayat var ama yaşama şartları olarak orası daha iyi.
Abi ne diyor, insanların olan yani düşüncesini değiştiremezsin ki. Herkes öyle düşünüyor. Herkes Türkiye'yi kötülüyor yani.
Ben kötülemiyorum.
Orada orada yani burası açız. O adamlar villada mı yaşıyorlar ya?
Bir e, arkadaşımıza bir mesaj vermesini isteyelim. Sonra sen de bir mesaj ver. Ama bu mesajınız Türk gençliğine olsun.
Abi üniversitesine çalışsınlar. Üniversite sınavına çalışın. Yurt dışına gidin. Gidebiliyorsanız gidin. İş imkanı fazla, maaş fazla.
Abi ben size bir şey söyleyeyim. İnsanlar okusun ama hiç kimse yurt dışı hayali kurmasın. Abi herkes sanıyor ki yurt dışı güzel. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok. Kimse yurt dışı hayali kurmasın. Ama ben gitmesin demiyorum. Eğitimini alsın, şey geliştirsin ama kimse yurt dışı daha iyi, yurt dışı daha iyi deyip şey yapmasın yani.
İşte gelişmek için bile oraya gidiyorsun.
Kimse hayal kurmasın öyle.
Eğitim sistemi de orada daha iyi ki, orada daha planlı ki oraya gidiyorlar.
Ben plansız demiyorum abi ya. Ben plansız demiyorum ki.
Kardeşim dört yıl sonra gel, tamam mı?
Orada da zor, burada, burada da
dört yıl sonra on ikinci sınıf ol, öyle gel, tamam.
Tamam abi, ben doğma büyüme oradayım, bana orayı öğretiyor ya. Teşekkür ediyorum abi, kendinize iyi bakın.
Adam haklı bence, susun.
Aynı şey yok. Kim haklı?
Bu.
O Almanya rahat değil diyor. Orada benzin
Y- e, bir euro iken benzin orada da üç euro oldu. Burada da yirmi bir T L oldu. Orada da üç kat arttı.
yirmi beş T L kardeşim.
Abi burada da üç kat arttı. Orada da üç kat arttı. Onlar için de üç kat arttı.
Sen bu beyinle bugüne kadar nasıl geldin?
Bağırıyor ona. Değil mi?
Lan dünyada kriz var. Sadece Türkiye'de yok ki. Dünyada kriz var. Sanki Türkiye'deki adam sadece aç. Oradaki adamın da zor durumda. Sadece Türkiye mi zor durumda ya?
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.